21 yaşından birinden kemik yaşını alıyorlar. Diyorlar ki bu kızın kemik yaşı 21'dir. Hatta cemaat içinde konuşma geçiyor. La diyor niye abarttınız, 18 yaşında birini verseydiniz bari falan diye konuşma geçiyor. Bunların da kaydı var. Savcı diyor ki kardeşim sen 21 yaşındasın, hadi defol. Hani bu arada 21 yaşında olsa bile, değil mi? 10 yıl önce evlendirildiyse 11 yaşından bu yaşına kadar zaten yaşanmış bu. Yani geçmişte yaşananı da silmiyor. Şu anda 21 yaşında olsa bile 2012'de. O ayrı bir mesele. O da çok ilginç yani. Suçun işlenme zamanı başka zaman. Ona da bakmıyor. Sen diyor 21'sin diyor. Hadi bay bay falan deyip gönderiyorlar. Bayağı bildiğin katakulli yani. Bildiğin katakulli. E şimdi kız tekrar bunu gündeme getirince bu sefer onurlu bir savcı çıkıyor karşısına. Ve meseleyi incelemeye alıyorlar. Patır patır dökülüyor bunların hepsi. Patır patır dökülüyor. Bunların hepsi ortaya çıkıyor. Velev ki Almanya'da olsa ne olurdu tam olarak? Arkadaşlar Almanya'da değil de Avusturya'da biliyorsunuz bir tane adam kızını doğuştan kilitliyor bodruma. Ondan sonra 26 yaşına kadar mı ne tecavüz ediyor, hatırlıyor musunuz? Yani Almanya'da bile kalmadı. Dünya sarsıldı o hikayede. Dünya sarsıldı. Dünya amına koyayım. Anladın mı? Aslında dünyayı sarsacak bir şey bu. 6 yaşında bir çocuğun 29 yaşında bir adamla evlenmesi. Dünyayı sarsması lazım böyle bir şeyin ya. Çocuk bu ya. Onurlu savcının iddianamesi bakayım. Ne demiş? Dıkkıdı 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 işte şudur bilmem ne. Çocuğun nitelikli cinsel istismarı, nitelikli cinsel saldırı 2004-2013 yılları arası çocuğun cinsel istismarı için 2020 yılı nitelikli cinsel saldırı için. Bakın iddianamesi bu onurlu savcının. Bak işlenme tarihi 2004-2013 yılları arası çocuğun nitelikli cinsel istismarı. Görüyor musunuz? Bunlar istenen şeyler bunlar. Ve yani hani bunu yalanlayamazsın da. Kız gerçekten 6 yaşından beri bu adamla evli. Ve işin ilginç yanı da, ilginç değil artık tarikatların böyle olduğunu zaten Erlik de anlatmıştı videosunda. Biz o zaman çok dil döktük. Anlatamıyoruz. Bu ağır mal diye bir tane orospu var ya. Tarikatlar düşünce özgürlüğüdür abi. Herkes dinini yaşasın ya özgürce diyen bir tane var ya. Ağır mal. Onu da 6 yaşına geri çevirip böyle yapmak. Allah'ım yarabbim.
Bunları nasıl diyebiliyorlar bu ülkede? Gerçekten nasıl diyebiliyorlar bunları bu ülkede ya? Neler yaşandığını yani bilmiyor muyuz? Yani bunları bu ülkede nasıl söyleyebilirsiniz? Gerçekten inanamıyorum ya. Aklım almıyor yani. Bunları böyle küçültüp küçültüp cebimize sokmayın amına koyayım. Beni delirtmeyin. Vebalı piç kuruları. Evet, bakın bu Haskoloğlu konuşmaları paylaşmıştık. 6 yaşında cemaatten biriyle evlendirildiği belirtilen HKK'nın aldığı ses kayıtlarının iddianamede yer alan bazı kısımları. Keşke 6 yaşında ilişkiye girmeseydik. Kesin mutlu olurduk biz ya, değil mi diyor. Hani adama beyit atıyor. Evlendiği şahıs Kadir İstekli de diyor ki yani orası öyle dediğin gibi de <laughs> nasıl ya? Hani almakla da kalmamış. 6 yaşındayken ilişkiye de girmiş kadınla. Çocukla daha doğrusu. O zaman çocuk yani. Çocuk bu ya. 6 yaşında nikahımız kıyılmayaydı. Keşke babam ilişkiye izin vermeseydi. Yani bu sıkıntıların hiçbiri olmazdı. Adam da diyor ki var mı yapacak bir şey? Onu söyle. Dönebiliyor muyuz geriye? Ama telafisi de olmuyor işte diyor. Diyor ki Kadir İstekli yani tam bir hatadır. Gerçekten düşüncesiz, psikoloji bilmeden yapılmış olan bir hareket. Yanlış bir şey. Ha şu an ben kendi kız çocuğum olsa 6 yaşında evlendirir miyim? Evlendiririm. Ama o şekilde bir şey müsaade eder miyim? Etmem. <laughs> Nasıl ya? Hoca efendi bir şeyi dört dörtlük mü düşünüyor? Bırak sen de Allah Allah. Aa, hoca efendiye de laf atıyor adam. Yani kızım daha küçük 6 yaşında ilişkiyi kaldırabilir mi? Kaldıramaz. İnsan bunu bilmez mi? Hadi bir defa iki defa sonra gözetlersin. Nasıl desem kızının durumunu gözetlersin. Yıllarca böyle devam etti. Yani bir değil iki değil. Her gün sıkıntı yani. Gerçekten çok büyük sıkıntı hocam. Kadir diyor ki geriye dönülmüyor. Dönülmüyor işte. Yaptık bir hata. Yani bunlarda da hep şey var. Yaptık bir hata. Şeytana uyduk. Nefsime dayanamadım. Dayanamadım. 6 yaşındaki çocuğa tecavüz ettim. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Uyduk şeytan. Oldu öyle bir şey. Geçti artık. Nasıl geçti ya? Ödeyeceksin lan. Bu hayatta ödeyeceksin cezası neyse. Allah cezamızı verir. Hayır. Biz vereceğiz. Yatacaksın amına koyayım. Çıkmayacaksın o hapisten. Ne kadar kolay. Yap yap. İşte ölünce öderiz cezasını. Ahirette Rabbim verir cezasını. Öyle mi? Öyle mi olmuş? İşte çünkü küçücüğüm. Bak küçücüğüm falan diyor. Bir de şefkat gösteriyor. 6 yaşında ilişkiye girdiği kadına. Kadın olmuş da o zaman 6 yaşında. Anladım, isim falan takıyor. Küçücüğüm benim. Ah kıyamam. Minnam. Öyle mi?
Anlam veremiyorum. Nasıl desem. Gerçekten zor. Benim açımdan da düşünmelisiniz. Babam da benim açımdan düşünmeli biraz. Neyi lan? İnsan nasıl bir... Ha pardon, onu HGK diyor kadın diyor, pardon adam diyor zannettim. Şey diyor Kadir. Daha düne kadar sen konuşana kadar biz böyle sıkıntının olduğunu bilmiyorduk ki ya. Allah Allah. Allah Allah. 6 yaşında çocuğa tecavüz etmenin onda bir sıkıntı oluşturabileceğini... Allah Allah ya. Şey mi diyecekti çocuk? Seks olmaz. Lan seksin ne olduğunu bilmiyor ki çocuk. Lan bilmiyor ki zaten ne yaşandığını. Hazır değilim mi diyecekti. Neye hazır değilim? La 6 yaşında lan bilmiyor ki yani. İşemeyi yeni öğrenmiş amına koyayım ya. Lazımlıktan yeni kalkıp tuvalete işemeyi yeni öğrenmiş. Nasıl ya? Şeytansınız oğlum siz. Bak diyor ki bilmiyor insan işte. Niye psikoloji mi okumuşum ben, okumamışım ki. Abi bunu bilmek için psikoloji <laughs> okumaya gerek mi var? Gerçekten delirmek üzereyim. Ezgi Mola dava dosyalarını şikayet öneriden attım diyor. Ayım onu bir alsana, ben bulamayabilirim.
Aldım aldım.
Alsana bir alsana.
Hatta sana atayım dursun.
Aynen dursun ya. Çünkü ben onu...
Ben Bir Gün gazetesinde haberlere konu olan, mağdur olduğu iddia edilen Hatice
İddia mı edilen?
Kübra Gümüşel'in abisiyim.
Ben Fatma Betül Gümüşel, Hatice Kübra Gümüşel'in
İddia mı edilen?
kız kardeşiyim, 21 yaşındayım. Ben Ayşe Ümeyra Gümüşel, Hatice Kübra Gümüşel'in kız kardeşiyim, 19 yaşındayım.
Evet, biz 4 kardeş, 3 kız kardeş, bir erkek kardeş bir evde büyüdük. Bizim yaşlarımızın arasında da pek yoktur. Yani birbirimize yakın yaşlardayız. Ben o 6 yaşındayken tahminimce ben de 8 yaşlarında falandım. Böyle bir konu olsaydı herkesten önce başta sanki bizim haberimiz olurdu, öyle değil mi? Fakat bizim böyle bir şeyden ne haberimiz oldu? Böyle bir şey yok. Böyle bir şeyin olma ihtimali de yok. Yani 6 yaşında bir kız nasıl evlendirilebilir ki? Şahsım olarak onunla beraber aynı evde büyüdüm. 2 yıl evvele kadar da hep beraberdik, beraber oturuyorduk, beraber dertleşiyorduk. 2 yıl evvel gitmeden 15 gün önce benim bir tane çocuğum oldu. Yeni evlenmiştim. Çocuğum olduktan 15 gün sonra gitti. Hatta gitmeden bir gün önce akşam çocuğumu öpüp içine çektiğini de gözüm gibi hatırlıyorum. Böyle bir durumda ben bilmiyorum yani bu iddiadan başka bir şey değil. Çünkü ben aynı evde büyüdük ve ben böyle bir şeye şahit olmadım.
Eğer öyle bir şey olsaydı, bizim ablamla bir yaşlarımız birbirine çok yakın. Kardeşim de öyle. Yani bize de aynısı olurdu. Ben 21 yaşındayım. Şu ana kadar evlenmedim. Öyle bir baskı da görmedim anne babamdan. İddiayı ben ablam gittikten sonra öğrendim zaten. Şok oldum öğrendiğim gibi. Eğer öyle bir şey olsa aynı kız kardeş bunu hissetmez mi? Ya da
Ya madem böyle bir şey yok. Kız 12 yaşında 14 yaşında polise başvurduğunda neden katakulli yapıp kemik yaşı büyütüldü?
Wow. Abi çok iyi roleplay.
Aynı kız kardeşe de olmaz mı aynı şey? Biz bu evde beraber büyüdük ve ben ablamla çok yakındım zaten. Hani yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi ablamla birlikte. Gitmeden son 2 yıl önce ablam biraz değişti sadece. İkinci çocuğuna hamile kaldı. O sıralar çok mutluydu. İçi içine sığmıyordu.
Peki ne zaman evlendi? Mesela ilk çocuğu ne zaman doğdu? Şu an 21 yaşında. İkinci çocuğuna hamile. Bununla ilgili bir info verir misiniz bize? İlk çocuğu ne zaman doğduğunu iddia ediyorlar? <laughs> 14'te doğduğunu mu iddia ediyorlar? Aa tamam abi, büyümüş abi. Neydi o, tomurcuk meme mi diyorlardı? Allah'ım delireceğim ya. Dilim, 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 dilimi kesmek istiyorum. 14 yaşında mı? Oo, evde kalmış abi, ne oluyor? Alo. Alo. <laughs> Bir kum torbası lazım şu an. Gerçekten böyle arkadaşlar biliyorsunuz bir sinir patlaması yaşarsın ya böyle gerçekten. Şu an yaşıyorum yani. Ter falan dökmeye başladım ciddi manada. Nefes nefes egzersizi.
Hatta onun haberini aldığımı hala hatırlıyorum. Gözleri böyle parlıyordu. Sonra 5. aya kadar her gün işte bir yerlere gidiyordu. Çok çok mutluydu böyle. Her gün işte benimle birlikte dışarı çıkıyorduk. Yani sürekli bir şeyler yapıyorduk. İşte 5. ayda bebeğinin cinsiyetini öğrenmeye gittiğinde ablam orada bebeğini kaybettiğini öğrendi. Ondan sonra bir anda çok değişmeye başladı ablam. Hani o neşeli, o içi içine sığmayan insan gitti, yerine başka biri geldi sanki.
Yani pek bir şey yok Fatma ablamın dediği gibi. Ben de 19 yaşındayım ve halen de evlenmedim, bekarım. Hiçbir üstüme de baskı yapmadılar.
Ben bu kızların bekar olduğunu, evlenmediğine de inanmıyorum. Çünkü bunlar için evlenmek gidip de bir devlet dairesinde, bir belediyede imza atmak değil ki abi. Onlar gidiyorlar bir imamın karşısına, işte Allah'ın önünde evlendim mi evlendim, çat çut falan bitti işte yani. İmam nikahı yapıp basıp geçiyorlar. Şu an söyledikleri hiçbir şeye inanmıyorum yani. Hiçbirine inanmıyorum. Gram inanmıyorum abi. İmamın birine gidiyorlar, evlendim mi işte Rabbimin önünde evlendirdik, siz de karı koca oldunuz, hadi eyvallah deyip gidiyorlar yani, bu kadar basit. Hiç bana.
Haram değil mi yalan? İşte şöyle diyorlar ona. Cihatta diyorlar. Şu an onlara diyorlar ki siz cihattasınız. Dini bir savaştayız. Bizim gibi zındıklara karşı savaştalar. Her şey mübah. O zaman hepsi siliniyor abi. Anladın mı? Şaka değil ha, bu var. Diyorlar ki şu an dini bir savaşın içindeyiz. Cihattayız. O yüzden diyorlar her şey mübah. Bizim gibi zındıklara karşı istediklerini yapabiliyorlar. Yalan söyleyebilir, bilmem ne yapabilir. Bunlar sorunsuz. Sıkıntı yok. Şu an onlar yalan söyledilerse de Allah'a hizmet ettiler. O yolda hizmet ettikleri için bu yolanda bir sıkıntı yok. Harbiden diyorum bu arada. Bu olay böyle. Şaka değil, inançları bu şekilde abi bu insanların maalesef ki içine girdik.
Cemaatlerin
Hüdapar Genel Başkanı Yapıcıoğlu'nun bazı cemaatlerin çocuk yaşta evliliklere izin vermesi hakkında ne düşünüyorsunuz sorusuna verdiği cevap.
çocuk aşısı konusunda neler düşünüyorsunuz?
Kaç yaşında çocuk, neye göre çocuk, kime göre çocuk? Şimdi bazıları 20
Nasıl yani? Bilime göre, bilime!
yaşındadır ama hala çocuktur. Bazısı 15 yaşındadır ama olgundur. Şimdi daha önce ben hukukçuyum. Ben hukuk fakültesinde okuduğum dönemde kız çocukların 15, erkek çocukların 16 yaşında kanunen evlenmelerine imkan vardı. Anne babaların rızası varsa evlenebiliyorlardı. Bence eğer kişi psikolojik ve biyolojik olarak kendisini evliliğe hazır hissediyorsa, eğer ebeveyni de bunu uygun görüyorsa bence daha erken yaşlarda evlenebilmeliler. Şu anda genç yaşta evlendikleri için cezaevinde olan çok sayıda insan var ve bu aileler parçalanmış, çok mağdur olmuş durumdalar.
Çıkmazlar inşallah, çürürler.
Şöyle bir örnek vereyim.
İnşallah çürürler.
Yani yaşadığım somut bir olay. Biliyorsunuz bu pandemi döneminde cezası az kalanlar izne gönderildi. Cezaevlerindeki yoğunluğu azaltmak için.
Evet, evet.
Pandemi geçince kadar eve gönderildi. O eve gönderilen, izinli olarak eve gönderilen gençlerden birisi ailesiyle beraber İstanbul İl Başkanlığı'nda bizi ziyarete geldiler. Yanında hanımı vardı. Birkaç yerde daha ben bunu söyledim. İki tane de çocuk vardı. O genç dedi ki, o genç adam, başkanım dedi,
Bu arada abisi canlı yayına katılmış abi.
ben devletin nazarında sapık bir insanım dedi.
Evet, devletin değil. Benim nazarımda da.
Ortak akılın nazarında sapıksınız yani. Bu kadar basit. Reşit birisi reşit olmayan birisiyle evleniyorsa ve aralarındaki yaş farkı büyükse bu sapıklık. Yani şuna çok yükselmiyorum mesela 18 ile 16. Yani bu olabilir. Bu dünyanın her yerinde kabul gören bir şey. Çünkü ikisi de akran sayılır. Anlatabiliyor muyum? Ama 30 yaşında birisi 16 yaşında biriyle, 15 yaşında biriyle ilişki yaşıyorsa sapıktır abi. Bu sapıktır yani. Bu sapık. Bu pedofili, başka bir şey değil. Sapık bu abi.
Yanındaki eşini de gösterdi. Şu yanındaki kadın da dedi benim mağdurum dedi. Ben güya işte onu mağdur etmişim. Ben sapık birisiymişim. Devlet bana ceza verdi sapık olduğum gerekçesiyle, çocuk istismarcısı diye.
Sapık.
Beni cezaevine attı.
Evet, istismarcı.
Şimdi ikisi de bizim çocuklarımız. Biz evlendik. Bir yuva kurduk. Sonra ben ceza aldım, cezaevindeyim. Şimdi devlet bana diyor ki sen izinlisin, eve git. Ve ben bu kadının evine gidiyorum. Eğer ben sapıksam, bu kadın da benim mağdurumsa, devlet beni niye bunun evine gönderiyor? Yok eğer bu benim mağdurum değil, benim eşimse, benim nikahlı eşimse, benim çocuklarımın annesi ise o zaman ben niye cezaevine giriyorum? Şimdi bu izin biterse ben tekrar cezaevine döneceğim. Bu çok
Ya izin başlı başına abukluk. Yani bu onu olumlamıyor ki yaptığı şeyi. Ne alakası var ya? Of. Ay Selmanoğlu'nu